Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Tarlamızın son hali bu. Dozer operatör çapalama yapıyor. Daha sonra ben 9'lu yaylı kültivatörle geleceğim buraya akşamüstü. Bir de onları tarayacağız. Şöyle göstereyim çapalamayı nasıl yapıyor diye. Bu devam etsin arkadaşlar. Bir şey göstereyim ben size. Şu bölgede çok taş çıktı. Büyük taş değil de böyle normal küçük taşlardan. Ben bunları 9 yaylı kültivatörle böyle bir çıkartacağım biraz daha dışına. Komple bir süreceğim buraları, şuraları falan komple bir süreceğim, tarayacağım. Daha sonra çukur için bir ölçü alacağız. Ölçüden sonra da kepçeye çukur kazdıracağız. Onları aşama aşama zaten size çekiyor olacağım. Biraz tarlanın durumundan bahsedeyim, son durumundan. Şu tarafını böyle, şu zeytinlerin olduğu yer giriş zaten. Benim başladığım videoya başladığım yer oraydı. Buraya doğru düzleştirdi. Şöyle. Burası dere zaten. Burası dere. Derede şöyle sınırımız da devam ediyor. Şu ileride iki ağaç bizim değil. Komşumuzun. Emine nasıl oldu?
Güzel oldu, güzel.
Yer güzel oldu mu?
Güzel oldu. Verdiğimiz parayı değdi.
Öyle mi?
Eski halinden eser kalmadı.
Eski halinde zaten bir şurada sıra vardı, bir altta sıra vardı. Bir de şu üst tarafta bir sıra vardı. Incir sırası, bir de öbür tarafta vardı. Tamam.
Para gitti ama yapacak bir şey yok.
<laughs> Gidecek gari. Odanlık. Bu hesaplayalım. Şu iş bitsin. Dozer tamamen yerişe çıksın. Ondan sonra ücretini de hesaplayıp en son videomlara söylerim zaten. Arkadaşlar hocamın cevizini kurtardık. Biraz gömüldü ama hocamın Çorum'dan gönderdiği hediye gönderdiği cevizi kurtardık. Hamit hocama buradan selamlar. Yemeğini yedik. Dozer çalışmaya devam edecek. Ben de Dörtçer 4'ü alacağım. Ona yaylı kültivatör takacağım 9'lu. Onunla beraber tekrar bir yere sürmeye geleceğim arkadaşlar. Şuraya bir yere indireyim ben bidonları. Buradan götürsünler. Burası asfalt zaten. Şöyle duruvereyim. Buraya bir yere indireyim. Buraya indirdim. Bidonla varili. Kapağını kapatayım. Şöyle dizeyim. Hop. Tamam. Hadi bakalım. Doğru evimize. Yol serbest.
Evet, eve geldik arkadaşlar. Başa alacağız. Yaylı 900'ü takacağız. Ondan sonra dozerin yaptığı yere doğru gideceğiz. Bayağı bir pislendi. Bir aydan beri kepçeyle uğraşmaktan traktörü hiçbir şey yapamadık. Bayağıdır çalışmıyor. Hortumu takalım. Ara demiri çıkardık, hortumu taktık. Çizilmesin. Tamam. Şimdi hortum alıp geleyim. Tamamdır. Bitti. Hop. Kültivatörü taktık. Ayarları sağlanması falan iyi ya. Ayarını orada ayarlarız. Şimdi arkadaşlar kendi yerimize geçmeden önce burada dozerin indiği bir yer var. Burada anasfalt var. Şurada anasfalt geçiyor. Burada dozerin indiği, traktörle buralarda çalıştığımız bir yer var. Burası başka bir arkadaşımızın yeri, köylümüzün yeri. Şimdi bu yeri sonuçta bir ezmiş olduk burayı, sertleştirmiş olduk. Bu sertleştirdiğimiz yeri şimdi sürelim. En azından ayıp olmasın zaten, sağ olsun yeriniz içinde dozeri indirttirdi. Traktörün malzemeleri devamlı burada çalıştık. Bu yerin içinde malzemeleri yerleştirdik. Onun için şimdi başka bir arkadaşımıza da zarar vermeyelim yerine. Sürebildiğimiz kadar, batırabildiğimiz kadar bu yeri komple bir kabartalım, en azından onları hazırlayalım. Evet, iki kat üç kat geçtiğim güzel oldu. Bir dozerin koydukları yer var. Dozer koydukları yer var. Biraz orası kaldı sadece. Oraya sürüversin. İyi oldu. Yerimize geldik arkadaşlar. Sürmeye başladık. Baya yer oyunum yani öyle bir şey yapmış ki sürmüş ki burayı dozer. Şuradan buraya gelinceye kadar kaya kaya geldik. Dokuzu çakılıyor böyle yere. Oo.
Şimdi şu taşlı olan bölgeye geçelim. Şöyle. Burası dere. Buraya kadar yapabildik. Evet, taşlı bölgeye geldik. Burayı biraz çıkartayım. Şu taşlara bakın. Geçeyim buradan. Şöyle. Maksat yukarı çıkın. Taşlı olanlar yukarı çıksın. Hemen az bir yer burası zaten. Bakalım buraya yukarı çıkacak mı? Hop. Hadi oğlum. Buradan bir çıktık mı iz yaparız buradan. Aynen devam ederiz. Hadi oğlum. Haydi oğlum. Az kaldı. Oo, dozer bunlar oynatmış oynatmış yere oynatmış. Tamam. Arkadaşlar bayağı sürdüm. Bunlar bayağı yumuşak ya. İlerler. Ama şu kısım var biraz taşlı. Bayağı bir taşlandı. Ama ondan sonrakiler böyle ara ara çıkan taşlar var. Onlar o kadar önemli değil. Şuna bak. Bayağı güzel. Yalnız dozerle iş yaptırırsanız kesinlikle çapalama yaptırın. Çünkü traktör içinde kayboluyor toprağın yani.
Normalde buralar sertti. Yani çapadan sonra o kadar topraklaşmış ki. Güzel güzel. Güzel. Buranın tavuğu şeyi güzel. Toprak yapısı falan güzel. İncir elverişli. Çamurların içi bile sırf toprak doluyor. Maşallah. Evet, tarlamızın yaylı kültivatör çekimini bitirdik. Şurada taşlar falan çıktı. Artık onları temizleyeceğim. Videoyu burada sonlandıralım. Kendinize çok iyi bakın. Kartta bir video var. Kartta videoyu izlemeyi unutmayın. Bir tane videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet olun.